İyi günler arkadaşlar. Ben Hasan Kargıoğlu. Bilgisayar programcılığı birinci sınıfta yüz altmış yedi milyon yüz iki bin iki yüz beş numaralı öğrenciyim. Bugün size Photoshop'ta kırk altıncı uygulamayı, yani bir resmi karelere ayırmayı anlatmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Öncelikle bir resmi açıyoruz. Ben açtım. C T R L J ile katmanlar bölümünde katmanımızı bir kere çoğaltıyoruz. Sonra bu simgeyle yeni katman oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz yeni katmanı arka plan ve katman birin arasına yerleştiriyoruz. Oluşturduğumuz katmanı arka planını siyaha boyuyoruz. Sonra yeni boş bir katman daha oluşturuyoruz. Resmimizden herhangi bir parça seçiyoruz. Oluşturduğumuz parçanın içerisinde siyaha boyayacağız. Maske oluştururken işimize yarayacak çünkü. Sonra yeni bir katman daha oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz yeni katmanı katman iki ve katman üçün arasına yerleştiriyoruz. Katman birimize geri dönüp C T R L Alt G ile maskeleme yapıyoruz. Sonra katman dördümüze geri döndük. Artık çerçevemize bir renk belirleyelim. Ben mavi tonlarını belirliyorum. Daha çok sevdiğim için. Siz kendi çerçevenizin rengini kendiniz belirlersiniz. Çerçevemi çizdim. Boyadım. Ve katmanlar bölümünde çift tıkladım katman dörde. Eğim ver ve kabart kısmından gölgelemeyi, gölgelemeye geldim. Ölçüsünü yüz yirmi yaptım. Sadece çerçevemi biraz daha belirginleştirmek için yaptım bunu. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Sonra tamam'a bastım. Katman dördü, katman üçü ve katman biri seçeceğim. Bunun için elimi Shift tuşuna basıyorum. Ve her ikisi üçünü de seçiyorum. C T R L G ile grupladım. Yeni gruplar oluşturmam gerekiyor. Az önce yeni katman oluşturmak için kullandığımız simgeye grubumuzu sürükleyeceğiz ve yeni grup oluşturacağız. Kaç tane resimde kare oluşturmak istiyorsanız o kadar grup oluşturmanız gerekmekte. Sonra gruplara bir bir geleceğiz. Katman dördü ve katman üçü seçiyoruz. C T R L T ile çoğaltıyoruz. İstediğimiz yere doğru götürelim.
Enter. Bununla işimiz bitti. Grubumuzu kapatıp diğer grubumuza geçelim. Yine öbürlerine de aynı işlemi uygulayacağız. Katman üç, katman dördü seçiyoruz. C T R L T'ye basıyoruz. Sonra karemizi götürmek istediğimiz yere götürüyoruz. Yerleştirdikten sonra Enter. Bu grupla da işimiz bitti. Shift tuşuna bas. İkisini seç. C T R L T ile yine aynı işlemi yap. Bu benim ödevim olduğu için biraz özen gösteriyorum ama siz isterseniz özen göstermeden de yapabilirsiniz. C T R L T ve Enter. Gruplarımız dağınık görünmesin diye kapatabiliriz. Yaptığımız şeyi görmek için katman ikiyi kapattık. Sonra katman arka planımıza geldik. Katmanı çevirdik. Yaptığımız uygulama da C T R L U'ya basarak karelerimizin içinin renginin aynı kaldığını görebiliriz. Arka planda kalan kısımların rengi değişirken karelerimiz aynı kalıyor. Uygulamamız bu kadar. Umarım işinize yarar.